Çek dedin çektim. Gel. Sen sağa çek dedin çektim.
Araba mükemmel abi. Kaç lira?
Ciddi misin? Bu mu? Fazla pahalı değil bu. Sen bana niye sağa çek dedin?
Arabayı beğendim.
Ciddi misin?
Allah.
Gel buraya sana bir şey diyeceğim. Bu bana dedi ki yaklaş az. Arabayı sağa çek abi dedi. Dur dedi. Ben de sağa çektim durdum.
Abi gezdirebilir misin?
Seni ya baban izin vermez ki.
Abi ismin neydi?
Benim mi İbo?
İbo. Baba İbo abi geldi.
Gelsin. Gel gel.
Gel gezdireyim. Gel. Merhaba kardeşim. Sen de gel.
Allah.
Gel ya. Lan gel ben. Bir şey olmaz gel. Bak oturdu bu nasıl oturdu?
Allah.
Bak şu oturuşa. Baba oturuşa bak Allah'ını seversen. Tamam. Nasıl güzel mi?
Evet.
Sen sağa çek dedin çektim ben.
Araba, bu araba o kadar güzel ki.
Ha? Vallahi.
Vallahi.
Ne kadar beğendin?
Çok.
E ya ben babandan şimdi seni kaçırırsam? Ha? Ne olur?
Babam da üzülür.
Ha?
Üzülür.
Baban ne yapar?
Üzülür.
Üzülür mü kaçırırsam?
Evet.
O zaman kaçırmayayım değil mi?
Evet.
Ne yapayım şuradan döneyim mi?
Abi biraz böyle bir gidip hızlı gidebilir misin?
He. Hızlı mı?
Evet.
Ama hızlı gitmek çok tehlikeli. Bir... Tamam abi. Tamam.
İki dakika.
İki dakika, iki dakika hızlı mı gideyim?
Evet.
Ama çok riskli biliyorsun değil mi?
Evet.
Ne yapmak lazım? Hiçbir zaman hızlı gitmemek lazım biliyorsun değil mi?
Evet.
Nasıl yok? Oo. Babandan izin almadan binemezsin biliyorsun değil mi?
Evet.
Bas. Eyvallah kardeşim. Aha. Aynı yere geldik.
Herkes seni tanıdı vallahi.
Niye öyle oldu?
Çünkü ünlüsün.
Ünlü müyüm?
Evet.
Ha?
Evet.
Sağ ol abi.
Takip ediyorum abi ben sana.
Abi.
Merhaba.
Vallahi. Sen sen beni takip ediyor muydun?
Hadi paşam.
Hiç etmiyor muydun?
Bunun, bunun, bunun Instagram'ı yok ama büyüğü sizi takip ediyor.
Nasılsın abi? Hadi otur.
Oha.
Oğlum yavaş.
Oha.
Hadi otur.
Oha. İbrahim abi ben de. İbrahim abi.
Hadi.
İbrahim abi senin takipçinim.
Vallahi.
Evet.
Evet abi.
Başka birine binmezsiniz değil mi böyle?
Yok. Yok.
Sadece kimsene binebilirsiniz.
Takipçinize.
İbrahim abinizden başka kimseye binmek yasak.
Evet abi.
Yaş kaç?
Ben. Ben 11 abi.
Hı hı. Sen?
Ben 12.
Sen? Ha?
9. 7. Yo 9.
Yedi aa. Dokuz mu? Ulan iki sene attın.
Ne?
İki sene çok kardeşim. Hadi bakalım sizi de tur attırdım.
Tamam.
İbrahim abi paylaşır mısın?
Olur.
Yes be sağ ol İbrahim abi.
Hadi kendinize iyi bakın. Hadi gelin. Evet abi. Hadi bakalım.
İbrahim abi vallahi çok sevindim.
Hadi kendiniz, hadi kendinize iyi bakın çocuklar. Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay abi.
Bay bay.
Selam. Abi.